Evet, Suat Ustam şu an Çanakkale'de. Suat Ustamız bize sıyırtmayla uskumru nasıl tutulur ve bu takım nasıl yapılır bunu bize gösterecek. Evet Suat Ustam.
İyi günler arkadaşlar. Şimdi 35'lik bir misinemiz olacak. Bundan 2 metre. Şöyle ölçtüğümüz zaman 2 metre misinemizi alıyoruz. Da bu yaklaşık 2 metre oluyor.
İğnelerimiz ne boy hocam?
İğneler 2 numara sinek iğnesi. Yani çok da fark etmez aslında iğne ama uzun pala ve sinek iğnesi olduğu zaman daha iyi oluyor. Çünkü daha iyi kavruyor. Onu şu şekilde bağlıyoruz. Bu takım Çanakkale'ye özeldir arkadaşlar. Bu takımla bayağı güzel uskumru tutabiliriz.
Evet, internette böyle bir video olmadığı için çekiyoruz bunu.
Evet.
Ve Suat ustamız herkes 3-5 tane uskumru tutarken 30 tane uskumru tutan bir adam.
Yani fena değil.
Bir de mütevazi.
Evet arkadaşlar, iğnemizi bu şekilde. Normal standart bir iğne bağlama şekli. Şimdi şunu böyle bir malzememiz var. Buna burada biz ahtapot diyoruz. Sahte ahtapot. Bu kendinden fosforludur. Bunu bu şekilde buradan geçiriyoruz. Normalde bunu çarşaf iğnesi geçirmemiz gerekiyor ama şu an çarşaf iğnesi yok. O yüzden bunu bu şekilde biraz tabii zor oluyor bu şekilde sağa sola batıyor. Sonra arkadaşlar şimdi şu normal standartlarda kullandığımız kamışların ucuna taktığımız fosforlar var. Onlardan değil. Onların bir küçük fosforları. Yani 24 milim, 25 milim. Onlardan kullanacağız. Onun içinden çıkan şu şekilde boru oluyor. Bunu kesiyoruz şu şekilde. Biz önceden hazırladık. Şimdi bundan iki tane geçiriyoruz.
Bir tanesini öne, bir tanesi arkaya.
Evet, şöyle iki parça bu fosfor hortumundan geçirdik. Şimdi fosforumuzu alıyoruz. Bu şekilde bir tanesi şu şekilde geçiriyoruz.
Birini ucuna, birini kıçına.
Diğerini de yani şu şekilde durmasını sağlayacağız.
Evet. Onu da ahtapota mı gizleyeceğiz hocam?
Bunu ahtapot dediğimiz bu sahte silikon buraya gömüyoruz. Şu şekilde.
Evet, duruşu bu şekilde olacak değil mi hocam?
Evet. Biraz uçlarından alıyoruz.
Fazlalıklarını kesiyoruz.
Çünkü bazen uskumru uçtan ısırıyor. Yine çok dipte olursa almayabilir. Şu şekilde takımımız bu şekilde hazır. Şimdi
Kaç gram hocam bu?
bu 70 gram normal sıyırtma kurşunu olarak satılıyor. Sıyırtma kurşunu deniyor buna. Şimdi bu uzun tel olan kısmına şunu misinin ucunu bağlayacağız. Yani basit bir bağlama şekli var. Hemen çok da fazla uzatmadan. Evet, takımımız bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da kamışın klipse bağlıyoruz. Klipse buradan tutturuyoruz. Genelde 3.50, 3.60, 3.90, 3 metre de olur ama iskeleden attığımız için, kot farkı olduğu için 3.50'den aşağı kamış olmaması lazım. Bunu atıp bu şekilde sıyırtma şeklinde zaten çekmesini biliyorsunuzdur. Bu şekilde Çanakkale'de bu şekilde uskumru tutuyoruz, kolyoz tutuyoruz. Herkese iyi avlar.
Teşekkür ettik hocam.